Tanzanya'dan herkese merhaba. Dünden beri buradayız. Birçok hastayı gördük. Not so low, okay?
Yeah.
But it should be about 39 million, okay? We want this.
Yeah.
For motility, we want to be above 40%.
Yeah.
Okay, but your 75% of sperms are non-motile. They're not moving.
Yeah.
So they cannot reach the egg.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Özellikle tüp bebekle ilgili tedavilerini planladık. Burada Türkiye'den farklı olarak aslında çok genç yaşlarda kısırlık problemiyle karşılaşmış hastalarla görüştük. Buradaki hastalara yardımcı olmak adına da Acıbadem Sağlık Grubu'yla Tanzanya bölgesindeyiz. Akşam buradaki hekim arkadaşlarla da bir araya gelip hem fikir alışverişi yapacağız hem de bu hastalara Türkiye'de de tüp bebek tedavisini yapmak üzere neler yapabiliriz onları konuşuyor olacağız. Herkese Tanzanya'dan sevgiler.